Herkese merhabalar. Yine yepyeni bir R C araba videosuyla beraber sizlerleyim. İkinci el internet sitesinden bir tane R C araba aldım. Yani bu görmüş olduğunuz R C arabayı internet sitesinden aldım. İkinci el olarak gayet de uygun bir fiyata aldım. Şimdi fiyatı da sizlere söyleyeceğim. Ee, sizler de biraz şaşırabilirsiniz. elli euroya aldım. Normalde bunun fiyatını ben bayağı bir araştırdım. iki yüz elli euronun üzerinde bir fiyatı var. elli euroya aldım ama arabanın yanında ekstra malzemeler de aldım. Yanında böyle fırçasız bir tane motor dahi aldım. Arabanın biraz da problemleri var. Sizlere onlardan da bahsedeyim. Öncelikle tekerleri sıfır. Tekerler bitmiş yani. Şöyle hemen bilmiyorum görebiliyor musunuz da. Tekerler bitmiş. Kabak olmuş yani artık. Onun dışında şöyle altına baktığınız zaman bayağı vidaları eksikti. Onları ben videodan önce biraz tamamladım. Çünkü video uzasın istemiyorum. Sizlere için de göstereyim arabanın. Body'si de bu şekilde. Bakın. Body'sinde herhangi bir kırık falan yok. Şurayı bantlamış eski sahibi. O da sanırım sürekli çıktığı için de burada normalde pimler oluyor. Pimler takmamış arkadaş. Sadece bantlamış burayı. Bantla tutturmuş. Büyük ihtimal ben öyle düşünüyorum. Artı şu kenarlarda bantlar var. Onlar da bu body'nin burada durmasını sağlıyor. Neyse. Şimdi dedim ya üzerinde biraz çalışmam gerekiyor. Çünkü bazı eksiklikleri var. E S C'si bu şekilde boşta duruyor. Onu yapıştırmam gerekiyor. Motoru biraz sıkıntılıydı. Onu da hallettim. Çünkü motoru boşta dönüyordu. Yani şu görmüş olduğunuz tekerler dönmüyordu daha doğrusu. Onu hallettim. Motorun vidası çıkmış. Anlayacağınız eski sahibi bunu bayağı bir hor kullanmış. İşte dediğim gibi üzerindeki eksik olan şeyleri de birazını tamamladım. Birazını da şimdi sizlerle beraber bu videoda tamamlayacağım. Üzerinde şöyle iki tane iki S'lik pil bulunuyor. Bu pil de sanırım şişmiş. Bakın şöyle. Bu biraz problemli gibi görünüyor. Ondan sonra şu ikinci pil gayet güzel. Pil sağlam. Ama şu birinci pilde problem var. Bayağı bir şişmiş çünkü pil. Bilmiyorum bu, bunu bu şekilde kullanabilir miyim? Artık şu an için ekstra bir pilim yok. Büyük ihtimal onu o şekilde kullanacağım. Öncelikle şu E S C'yi buraya yapıştıracağım. Ondan sonra altta yine birkaç tane vidalar eksik. Birkaç vida eksik de onları tamamladım. Birkaç tane daha eksik, onları da tamamlayacağım. Şöyle de bir tane kumandası var. Kumandayı da göstereyim size. Şöyle büyük bir kumandası var.
Kumandanın içinde de şöyle bakın. sekiz haznelik pil yatağı bulunuyor. Bayağı da çok pil, pil alıyor yani. Dolabilen, yani şarj olan, tekrardan şarj olan pillerden alıp takarsanız bunları, yani bu şey kumandaya, daha sonra kumandayı şuradan şarj edebiliyorsunuz. Yani pilleri çıkartmadan kumandanın üzerinde şarj yapabiliyorsunuz. Öyle bir kolaylığı var kumandanın ama çok pil alıyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. sekiz tane pil alıyor içine. Onun dışında başka ne eksiği var arabanın? Amortisörlerde yağ problemi var. Büyük ihtimal e, ya yağ kaçırıyor ya da eksik, öyle görüyorum yani. Amortisörler de bayağı bir zayıf geldi bana. E, şunu da söyleyeyim. Üzerinde iki bin yüz K V'lık motor bulunuyor. Çok güçlü bir motor. Gayet de e, güzel çalışıyor. E S C'sini taktım. Açma kapama tuşunu da buraya taktım. Şu anda E S C'yi hallettik. Geriye tekerler kaldı. Tekerleri de şimdi değiştireceğim. Yedek tekerler var bende. Onları da taktıktan sonra hemen arabayı deneyeceğiz. Bakalım araba çalışıyor mu? Ondan sonra bir de dışarıda test edeceğiz. Evet, bütün işlemleri hallettik. E S C'yi, tekerleri, pilleri taktık. Ve sizlere kumandanın pillerin de nasıl takıldığını da gösterdim. Şimdi arabayı bir çalıştıralım. Bakalım çalışıyor mu? Evet, şu anda ooo, felaket çalışıyor. Araba var ya, fişek fişek. Evet, hemen şimdi dışarı çıkıp arabayı test edeceğiz.
Evet, şimdi arabayı denemek için Skate Parkı'na geldik. Yani Kaykay Parkı'na geldik. Pilleri takalım. Ondan sonra arabamızı denemeye başlayalım. Benim kafamı kurcalayan şu arızalı pil. Bilmiyorum, bunu bu şekilde kullansam bir sorun olur mu olmaz mı? Bilenler lütfen yoruma yazsın. Çünkü bu pil bayağı bir şişmiş. Yine de kullanacağım. Pardon, pardon. Neyse, burada şimdi bebek uyuyormuş. Hemen şuraya gidelim. Arkadaşlar araba çok hızlı ya. Of. Araba çok fena. Ay ya. Şu an bir şey oldu. Arabanın aksından bir tanesi koptu. İlk denemede arabanın aksı gitti.
Neyse şimdi taktım bu şekilde. Süreceğim artık. Arabayı tekrardan çalıştıralım bir. Sizce araba nasıl? elli euroya değer değil mi? Bence elli euroyu fazlasıyla hak ediyor. Hoppa! Gördünüz mü? Nasıl uçtu? Of of of. Arabanın üstüne uçtu. Araba çok hızlı. O yüzden şu anda korkarak sürüyorum. Tam sürmesini de bilmiyorum aslında. Tekerin bir tanesi çıktı.
Arabanın aksında bir problem var. Çıkıp çıkıp duruyor. Sanırım kırılmış. Ama şimdilik bu şekilde idare edeceğim. Elimde yedek bir aks bulunmuyor. O yüzden bu şekilde idare edeceğim. Artı şu tekerinde de bir problem var. Tekerin vidası da çıkıp duruyor. Ama yine de elli euroya değer diye düşünüyorum. Araba çok çok fena araba. Şu anda bir problem var. Sanırım yine burada bir parça daha kırıldı. Parça değil ama şurada aynen aksın şeyi çıkmış. Arka aksın parçası çıkmış. Nasıl yapacağız onu? Yanımda bunu açmak için anahtar da yok. Bu arada araba çok fena, çok hızlı gidiyor, o yüzden korkarak sürüyorum. Şimdi size arka aksı da göstereyim. Bakın şuradaki parça yerinden çıktı. Şu anda elimle tekrardan yerine takmaya çalışıyorum. Fakat bayağı zor. Yine de deneyeceğim. Ve size şunu da göstereyim. Şu ön taraftaki şu parça, parçanın şurası kırılmış. Bakın. Kır-, kırıldığı için de tutmuyor. Sürekli yerinden çıkıyor. Ben idareten şu şekilde takıyorum. Bu şekilde sizlere göstermek için yani bu şekilde kullanıyorum. Sıkışan parçayı yerinden çıkartamadım. Çünkü bayağı bir sıkışmış. Onu çıkartmak için de yanımda şu anda anahtar yok. Maalesef e, bir R C araba e, serüvenimiz de burada son buldu. Ama e, elli euroya değer bence. Çünkü motoru çok güçlü. Sürerken bile çok tedirgin sürüyorum. Demin şuradaki tümsekten az bir gaz verdim. Direkt şuradaki arabanın üzerine gitti. Yani çok hızlı. E, bence elli euroya değer. Sizce elli euroya değer mi? Lütfen fikirlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Neyse, bu videoda bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.